Pisi Pisi ve Fare Bıdık. Pisi Pisi çiftlikte yaşar. Bir gün çok erken bir saatte Pisi Pisi arkadaşlarının yanına koştu ve onlara "Miau, merhaba, bugün buradan geçen bir fare gördünüz mü?" diye sordu. Ü ürü ü, cik cik cik, hu hu hu. Hayır mı? Dedi Pisi Pisi üzgünce. Çiftlikte arkadaşlarının yanına gitti ve "Miau, merhaba, bugün buradan geçen küçük bir fare gördünüz mü?" diye miyavladı. Mü, mü, a, i, a, i. Hayır mı? Diye sordu Pisi Pisi hayal kırıklığına uğramış bir şekilde. Hemen küçük bir göle gitti ve "Miau, merhaba, bugün buradan geçen küçük gri bir fare gördünüz mü?" diye miyavladı. Vak vak vak, vrak vrak dedi hayvanlar. Balıklarsa hiçbir şey demedi. Hayır mı? Hayır mı dedi Pisi Pisi. Pisi Pisi çayırlara koştu. Miau, merhaba, bugün buradan geçen küçük gri bir fare gördünüz mü? Dedi yine. Cik cik cik, vız vız vız. Siz de mi görmediniz dedi Pisi Pisi ağlayarak. Dün oynarken çok eğlenmiştik. Cik cik cik, vız vız vız. Oynamak mı? Oh be, şimdi hatırladım. Onu küçük gölün orada koşarken gördük. Pisi Pisi heyecanla küçük göle koştu ve sordu. Arkadaşım fare bıdığı gördünüz mü? Onunla oyun oynamak istiyorum. Vak vak vak. Vrak vrak vrak. Evet, doğru ya. Biz tamamen unuttuk. Tabii ki onu gördük. Çiftliğe doğru koşuyordu. Pisi Pisi çiftliğe koştu ve sordu. Arkadaşım fare bıdığı arıyorum. Onunla oyun oynamak istiyorum. Onu bugün buralarda görmüş olabilir misiniz? Mü. A, i. A, i. Oynamak? Hayvanlar birbirlerine baktılar ve gülerek acele et, avluya gitti dediler. Pisi Pisi de avluya gitti ve arkadaşı fare bıdığı aradı. Fare Bıdık ona doğru koştu. Neredeydin diye sordu. Sabahtan beri seni arıyorum dedi.